Herkese merhaba, ben Derya. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda etrafımızda kokusunu duymaktan çok sıkıldığımız parfümlerden bahsetmeye çalışacağım. Aslında bunun için Instagram sayfamda bir soru kutucuğu açtım ve sizlere sordum. Soru şu şekildeydi. Sokakta veya etrafınızda kokusunu duymaktan çok sıkıldığınız, bu parfümleri artık kullanmayın dediğiniz parfümler hangileri? Çok sayıda cevap aldım. Normalde Instagram sayfamda sık sık soru kutucukları açarım ama en fazla cevabı da bu soruda aldığımı özellikle söylemek istiyorum. Ve o parfümleri listeledim. En çok yazılan beş parfümden bahsedeceğim şimdi size. Ve kesinlikle bu beş parfüm benim de hemfikir olduğum parfümler. Artık böyle kokusunu duymaktan çok çok sıkıldığım parfümler. O zaman hazırsanız başlayalım. En çok yazılan ve listenin başında yer alan parfüm tartışmasız bir şekilde Lancôme La Vie Belle'di. Artık kokusunu duymaktan gerçekten çok çok sıkıldım ben de. Sokakta, ofiste, asansörde bir de performansı o kadar güçlü ki mesela geçiyorsunuz, gidiyorsunuz, arkanızda izinizi bırakıyorsunuz, havada asılı kalıyor. Çok kuvvetli bir parfüm. Yani kış soğuklarında kullanmak gerekiyor. Kapalı ortamlarda asla kullanılmaması gerekiyor. Çünkü mide bulantısı yapabilir, baş ağrısına sebebiyet verebilir, insanları boğabilirsiniz. Çok fazla tatlı notası var. O pralin, vanilya, tonka, patchouli, meyveler, çiçekler, o irisin kattığı böyle bir pudralı da hava var. Fakat gerçekten çok yoğun, çok tatlı, yapış yapış şekerli bir parfüm ve maalesef çok fazla sayıda taklidi var, klonu var ve sokağa çıktığınız zaman mutlaka kokusuna denk geliyorsunuz. Ben gerçekten bıktım bu parfümün kokusunu duymaktan. iki bin on iki yılında çıkmış, yanlış saymadıysam eğer otuz üç tane flanker. Şimdi bazen farklı kokmak istiyoruz ya. Şimdi farklı kokmak istiyorsanız bu parfümü asla kullanmamanız gerekir. Başkalarını da çok rahatsız edebilirsiniz. Yani bunu da düşünmek gerekir. O yüzden artık bu parfümü kullanmayın dediğim parfümlerin başında yer alıyor. Bu arada ilk çıktığında benim de hoşuma gitmişti. Tatlı parfümleri seviyordum. Almıştım, kullanmıştım fakat çok yormaya başladı beni. Böyle aşırı tatlı yapış yapış gelmeye başlayınca da kullanmayı bıraktım. Özellikle son zamanlarda zaten böyle herkesten duyar olunca iyice uzaklaştım. Elimde de böyle Intense'e ait dibinde az kalan bir şişe var. Ben çoğu şişemi bu şekilde en son böyle bırakıyorum hani kokusunu hatırlamak adına. Fakat zaten bunun kokusunu unutmak mümkün değil. En çok yazılan ikinci parfüm ise Maison Francis Kurkdjian markasına ait Baccarat Rouge oldu.
Gerçekten artık kokusunu duymaktan çok çok sıkıldığım parfümlerin başında yer alıyor. Özellikle son bir senedir. Yer gök Baccarat Rouge kokuyor. Orijinalinin haricinde çok fazla sayıda taklidi, klonu var. Yani e, muadil firmalar da zaten üretiyor. Onun haricinde ünlü markalar da mutlaka bir Baccarat Rouge klonu üretmeye başladılar. Bununla ilgili de bir video çekmiştim daha önce size zaten. Ve kadın da kullanıyor, erkek de kullanıyor. O yüzden her yer Baccarat Rouge kokuyor. Sokakta yürürken, caddede yürürken bir mağazaya girdiğimde sürekli bu şekildeyim. Baccarat Rouge kokuyor, Baccarat Rouge kokuyor. Yani herkes kullanıyor. Ben maalesef zaten parfümü de çok çok sevmiyorum. Bana medikal bir hava veriyor bu parfüm. Nasıl bir parfüm? Açılışını kan portakalı safranla yapıyor. İçerisinde böyle karamelize şeker, pamuk şeker havası veren aslında etil maltol kullanılmış. Bol miktarda ambroksan var. Ambroksandan dolayı e, bazı burunlar bu parfümü bir süre sonra kesinlikle duyamıyor. Daha önce kullandığınız parfümü çok iyi kokusunu alıyordunuz. Fakat daha sonra kokusunu almamaya başlayabiliyorsunuz. Aslında performansı da çok çok iyi. Evet, kesinlikle iltifat alabileceğiniz bir parfüm. Fakat her yerde herkes o kadar çok kullandı ki ve kullanıyor ki bu parfümü. Uzak durulması gereken parfümlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum son zamanlarda. Mesela en son bir arkadaşım parfümle hiç alakası olmayan, parfümlerden asla anlamayan bir arkadaşım bile bana bunun fotoğrafını gösterip der ya böyle bir parfüm varmış, herkes kullanıyor, ben de kullanacağım dedi. Dedim ki artık sen bile soruyorsan bu parfümü herkes biliyordur muhtemelen. Herkes kullanıyor dediğim gibi. Gene ayrılmak istiyorsanız, farklı kokmak istiyorsanız uzak durmanız gereken parfümlerden bir tanesi. Üçüncü parfüm ise Tiziana Terenzi Kirke. Parfüm meyveli bir parfüm, performansı çok yüksek bir parfüm. Bana çok aşırı sentetik gelen bir misk var içerisinde. Benim hiçbir zaman koleksiyonumda olmadı. Bu miskle birlikte meyveleri hissediyorsunuz. Zaten bir meyve parfümü. Onun haricinde bir de vanilya tatlılığı var. Aşırı da iltifat alan bir parfüm. Fakat dediğim gibi Kirke bana çok sentetik geliyor. Beni çok rahatsız ediyor. Ben meyveli parfüm arayışında gene ona benzeyen ama kalite olarak daha iyi bulduğum Sospiro Erba Pura'yı satın almıştım. Fakat onu da elimden çıkarttım. Çünkü böyle meyve meyve, tatlı meyve kokuyorsunuz. Performansı aşırı yüksek, bir süre sonra sıkılıyorsunuz ve sizi boğuyor. O yüzden elimden çıkarmıştım. Şimdi gene sokakta yürüdüğünüzde veya toplu taşımada o kadar çok Tiziana Terenzi Kirke'ye benzeyen parfüm duyuyorsunuz ki gene klonlar, muadiller, ünlü markalar da gene bayağı böyle Kirke'ye benzeyen parfümler çıkarttılar. Beni çok çok rahatsız etmeye başladı. Zaten sokakta yürürken özellikle şu şekildeyim. Baccarat Rouge, Tiziana Terenzi Kirke. En çok bu ikisini duyuyorum. Ee, La Vie Belle de gene duyuyorum ama La Vie Belle birazcık daha azaldı son bir senedir. Daha çok e, Baccarat Rouge ile Tiziana Terenzi Kirke'yi duyuyorum, hissediyorum. Yine bu parfümden de bence artık uzak durmanız gerekiyor.
En çok yazdığınız parfümlerden biri de Victoria's Secret markasına ait Bombshell oldu. iki bin on yılından beri eğer yanlış saymadıysam otuz iki tane flanker çıkartmış. Böyle meyveli, çiçeksi, kıpır kıpır tatlı da bir parfüm fakat Lancôme La Vie Belle kadar aşırı şekerli değil. Öyle olmasa da gene de tatlı bir parfüm. Performansı da yüksek değil bu arada. Ben daha çok, e, klonlarının, muadillerinin kullanıldığını düşünüyorum. Gene çok sık duyduğunuz parfümlerden bir tanesi. Özellikle neler var içerisinde? O meyvelerde işte narenciyeler var, kırmızı meyveler var, tropikal meyveler var. Bende sadece body mist'i var. Body mist'ini yaz tatilinde kullanmayı seviyorum. Body mist'i de zaten hemen uçuyor. Dediğim gibi performansı da olmayan bir parfüm. Ee, çok fazla muadil ve klonunun kullanıldığını görüyorsunuz. Sokakta yürüdüğünüzde de hissediyorsunuz. Yine uzak durulması gereken parfümlerden bir tanesi. Beşinci parfüm ise Tom Ford markasına ait Black Orchid. Güzel bir parfüm fakat hiç benim tarzım olmayan bir parfüm. Bir videosunu çekmiştim. Çok yoğun, ağır bir gece parfümü, ben buradayım diye bağıran bir parfüm aslında. Özellikle böyle parfüm içerisinde çiçekler var. Çiçeklere eklenen o siyah trüf mantarının katmış olduğu acı tatlı topraksı böyle bir çikolatamsı hava var, patchouli var, meyveler, baharatlar, bir amber akoru var parfümün içerisinde. Fakat bu parfümü de kadın erkek o kadar fazla insan kullandı ve kullanıyor ki. Bir de olur olmadık yerlerde ben kokusunu duyuyorum. İşte o zamanlarda mide bulandırıcı parfümlerden birisi haline dönüşüyor. Beni hapşırtan nadir parfümlerdendir aynı zamanda. Böyle yaz sıcağında kokusunu duyuyorum. Sabah kahvaltısında, sporda gerçekten midemi kaldıran bir parfüme dönüşmeye başladı. Ve çok fazla kullanılması gene bence artık, e, uzak durun diyebileceğim parfümlerden biri haline getirdi onu. Bu beş parfümün haricinde yine sık yazılan bazı parfümler daha vardı. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Özellikle Black Opium ve Hypnotic Poison yazılmış. Evet, bu parfümlerin de kokusu, e, sürekli karşılaştığımız kokular aslında. Fakat son dönemlerde o ilk beş parfüme göre daha az duyuyorum. Özellikle Black Opium ve, e, Hypnotic Poison'ı yazın duyduğumda çok rahatsız oluyorum. Bu ikisinin haricinde de Delina ve Libre yazılmış. Delina da son zamanlarda çok fazla kullanılmaya başlandı. Gene çok fazla muadili, taklidi var. Kokusunu mutlaka duyuyorsunuz, denk geliyorsunuz. Libre'nin kokusunu ben çok çok fazla almıyorum bu ilk saydığım parfümlere göre. Fakat her yerde Libre'ye rastlıyorum yani. Hani dergide, panolarda, reklamlarda çok fazla böyle her yerde Libre görünce biraz psikolojik olarak, e, uzaklaştığımı da söylemek istiyorum. Erkek parfümleri de aslında yazıldı ama daha az yazıldı. Çünkü erkek takipçilerimin sayısı daha az. Fakat en çok yazılan iki tane erkek parfümü vardı. Bunlardan bir tanesi Paco Rabanne One Million, diğeri ise Dior Sauvage. Gerçekten ikisinin kokusunu duymaktan ben de çok çok sıkıldım.
Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada bu parfümleri hala severek kullanıyor olabilirsiniz. İsteyen istediğini tabii ki de kullanma özgürlüğüne sahip. Bunlar sadece benim kişisel görüşlerim ve beni Instagram'da takip edenlerin kişisel görüşleriydi. Ben de yine size sormuş olayım. Sizin artık böyle sokakta, etrafınızda kokusunu duymaktan çok sıkıldığınız, yeter artık bu parfümleri kullanmayın dediğiniz parfümler hangileri? Aşağıdaki yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.